Jill, ne yapıyorsun? Bu çiğ patates. Monica, ne çizdin bakalım? Evet, ben patates kızartması istiyorum. Tamamdır, sorun değil. Patates kızartması o kadar kolay ki. Kesinlikle yağ ihtiyacım olacak. Tamamdır, açıyoruz. Şimdi biraz ekleyeceğim. Bence yeterli bu kadar. Şimdi patatesleri açıyoruz ve ekliyoruz. Aa, hayır, patlıyorlar. Yardım edin. Ah, torunum sen ne yapıyorsun? Bunun acilen söndürülmesi gerekiyor. Ah, ateş yaptın neredeyse <laughs> ama çok komik görünüyorsun torunum. Al bakalım. Sil üzerine. Ya büyük anne, ver bana, kendim hallederim. Ah, patateslerime ne oldu? Ha, köpük içindeler ve yanmışlar. Ama bir fikrim var. Benim cebimde her zaman bir KitKat vardır. Çikolatayı böyle çubuklara bölersiniz. O zaman gerçekten patates kızartmasına benziyor ama çikolatalı olacak. İşte elimin bir hareketiyle çikolatalı patates kızartması yaptım. Ama patatesler sossuz hiç de lezzetli değildir. O yüzden sos da çok ilginç olacak. Çikolatalı şurup tam yarayacak şey. Aa, baksanıza. Ah, bence bu çok kötü. Şimdi size nasıl pişirileceğini göstereceğim. Birincisi dondurulmuş patates kızartmasından kurtuluyoruz. Bu kesinlikle bizim için değil. Ben sade, sıradan taze patatesler alacağım. Ve bir saniyede hepsini kesiyorum. İşte soyduktan sonra bu çubukları götürüyoruz. Ve sonra bıçağı alıyoruz. Ve çok ince ince kesiyoruz. Harika. Şimdi her şeyi fırına gönderebiliriz. Baksanıza buna, mükemmel görünüyor. Biraz beklememiz gerekecek. Ah, bu çok havalı. Ben de patates pişirmeye karar verdim. En sevdiğim patatesleri pişirirsem yumuşacık olurlar. Bu tarifi annem bana verdi ve onu da büyük annesinden almış. Tamamdır, patatesleri böyle püre haline getiriyoruz. Şimdi ise tuz ekleyelim. Mükemmel görünüyor. Ve tabii ki biraz un ekleyeceğiz şimdi. Her şeyi ekledikten sonra iyice karıştırılması gerekiyor. Harika oldu. Şimdi paspasın üzerine koyulması ve iyice yoğrulması gerekiyor. Böyle hamuru açıyoruz. İnce ince. Ve en sevdiğim bardağı alıyorum ve daireler kesiyorum. Ah, mükemmel düz daireler.
İşte orada böyle eğlenceli yüz çiziyorum. Fazla kalanları alıyorum ve bunları fırına gönderiyorum. Harika olmuş. Benim güzel patateslerim de hazır. Ah, bu kokuya baksanıza, şahane olmuş. Ama patatesleri sossuz bırakamam. Bu yüzden ev yapımı ketçap yapacağım. Tabii ki domatesleri alıyoruz. Onları kesiyoruz. Evet, karıştırıcıya ihtiyacım olacak. Oraya gönderiyorum. Açıyorum. Ve iyice karıştırdıktan sonra her şeyi döküyoruz. Bir tabağa döktükten sonra fesleğen yaprağına ihtiyacımız var. Ay ne kadar lezzetli olmuş benim yemeğim. Ah, ne yapıyorsun torunum? Bu senin için değil. Şimdi ise ketçapı alacağım. Ve üzerine ekleyeceğim. Harika. Şimdi hazır oldu yemek. Baksanıza ne kadar tatlı. Monica tadına bakmak istiyor. Vay canına, bu çok komik görünüyor. Şimdi tadına bakabilirim. Vay be. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Harika. Büyük anne mükemmel olmuş. Bu ne böyle? Vay canına. Bu McDonald's'tan bir patates mi? Ama öyle görünmüyor. Şimdi sosla deneyeceğim. Aman tanrım, bu çikolatalı şuruplu bir Kit Kat mı? Harika olmuş ablacığım. Şef ne yaptı? Vay be, bu ne böyle? Fena değil. Domates püresi de var. Ama hiç sevmedim onu aslında. Tamam, bence büyük anne kazanıyor. Cidden mi, ben mi? Ay, çok mutlu oldum. Hadi hepimiz sarılalım canlarım. Bu sefer bebeğimiz ne istiyor? Hadi göster. Vay canına, bu sandviç mi? Eğlenceli. Hadi pişirelim. Ne bulacaksınız acaba millet? Ah, demek bu yemek bile değil bence. Neyse, sıradan bir atıştırmalık. Gençler bunu neden seviyor anlamıyorum. Şimdi ekmeği ısıtıyoruz. Ay bu ne böyle, korktum. Anneciğim. Ah, bu mutfak makineleri beni korkutuyor. Neyse, hadi yemeği pişirelim. Fıstık ezmesini alıyoruz ve ekmeklerin üstüne sürüyoruz. Küçük Monica buna bayılır. Tamamdır. Şimdi ise biraz ev yapımı mükemmel çilek şurubu ekleyelim. Bu reçeli kendim yaptım bu arada. Ah, sandviçime kesinlikle bayılacak. Tamamdır. Her şey hazır. Şimdi ise böyle kesiyorum.
Mükemmel oldu. Vay canına, sandviçin kendi yiyeceği kadar lezzetli görünüyor. Tamamdır. Şimdi ben de küçük Monika'ya bir şeyler hazırlayacağım. Aa, sevgili kız kardeşim için lezzetli bir sandviç yapacağım. Bu kesinlikle bir şaheser olacak. Mükemmel jambon ve peynirle yapacağım. Harika olmuş. Üst üste koydum ve kuru olmaması için daha fazla mayonez lazım. Aa, bu çok güzel oldu bence. Ve tabii ki en sevdiğim cipsleri unutmayalım. Cheetos'a bayılırım. Ama sadece biraz öğütmemiz gerekiyor. Mükemmel olmuş. Her şeyi üzerine serpiyorum. Ama hepsi bu kadar değil. Biraz yağ ekleyelim. Ve inanılmaz bir peynir ekleyeceğiz. İçindeki peynir eriyecek ve mükemmel olacak. İşte bu harika olmuş. Baksanıza, ağzım sulandı. Ah, neden bana böyle dik dik bakıyorsunuz? Sandviçimi uzun zamandır hazırlamaya başladım bile. Ama satın alabileceğiniz ekmekler hiç de iyi değiller. O yüzden kendi ekmeğimi yapacağım. Gıda boyasını alıyorum ve hamurun rengini değişiyorum. Baksanıza, gerçekten bir gökkuşağı resmen. Şimdi bu hamuru iyice açıyorum. Üst üste topluyorum. Ve rengarenk bir şey oluyor. Tamamdır, pişiriyoruz ve hazır. Peki bu kadar güzel kokan şey de ne böyle? Şef, sen mi yaptın bunu? Ah, burada ne var? Tabii ki ekmek dilimlemek için mükemmel bir bıçak. Bu arada iltifat ettiğin için teşekkürler büyük anne. Aa, tamam, şimdi her şeyi kestikten sonra içine rengarenk peyniri ekleyebilirim. Rendeliyoruz önce. Ve rengarenk peyniri mükemmel ekmeğimin üzerine ekliyorum. Hadi afiyet olsun. Vay canına, tüm sandviçler çok farklı. Aa, vay be, bununla başlayacağım, çok büyük. Ne kadar parlak ve iştah açıcı bir şey. Ay, vay be, içinde peynir var, bayılırım. Tamamdır, burada ne var? Sırada ne var? Büyük annem yapmış sanki. Çıtır çıtır bir şey. Çok lezzetli bu arada. Vay canına. Peki burada ne var? Vay be, gökkuşağı peynirli gökkuşağı sandviçi. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Aslında tadı da pek iyi. Ama kim kazandı acaba? Bence ablacığım ve kocaman sandviçi kazanıyor. Bu harika bir şeydi. Evet, ben en iyisiyim. Bu sefer ben kazandım. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum ama orada Monica resim yapıyor. Ve bitirdi. Göster bakalım bebeğim. Ne istiyormuş? Yumurta kızartması. Her şey hazır galiba. Büyük anne ve ablası da hazır. Hadi çocuklar, ne yapıyorsunuz? Aa, tamamdır, ben başlıyorum. Herkes yumurtayı hazırlayacak. Ben de her zamankinden daha kolay yaparım bu işi. Oo, sanırım biraz fazla şey var burada. Bu kabukları çıkarmamız gerekiyor. Ey, bunu atalım. Şimdi açıyoruz ve bekliyoruz. Ay, ne yapıyorsun çocuğum? Şimdi büyük anne yumurtaları daha ilginç bir şey yapacak. Tatlı sarı bibere ihtiyacımız var. Gereksiz olan her şeyi kesiyoruz. Harika. Şimdi ise halkalar şeklinde dilimliyoruz. Bu halkaları bir tavaya koymamız gerekiyor. Ah, bunu da yiyebiliriz. Ocağı açıyoruz. Biraz yağ ekliyoruz. Ve biberlerimizi koyuyoruz. Sonra ise yumurtayı alıyoruz ve... Ah, sen mi çizdin bunu torunum? Neyse. Yumurtayı da biberin içine kırıyoruz. Pekala, her şey hazır. Tabağı aldık ve her şeyi oraya koyuyoruz. Hazır. Ah, neyse, herkes çekilsin. Birkaç yumurta alıp bir kaseye böleceğim. Şimdi ise güzelce karıştırmam gerekecek. Ama önce bu balığı alıyoruz ve yumurtanın sarısını çıkarıyoruz. Aa, bana da versene onu. Vay canına, ne kadar havalı bir şey bu. Bana çok komik görünüyor. Baksanıza. Ah, neyse. Şimdi ise bunu alıyoruz ve her şeyi iyice karıştırıyoruz. Mükemmel yumuşacık beyazlar karıştırdık. Şimdi alıyoruz. Baksanıza, buluta benziyor. Ve bu beyazı pişirmeye gönderiyoruz. Biraz bekleyelim. Ne yapıyorsunuz bakalım? Vay canına, ne kadar tatlı bir kalıp. Ama benim olacak. Şimdi ise böyle yağlıyoruz tavayı. Üzerine kalıbı koyuyoruz. Ve beyazların geri kalanını oraya döküyoruz. Sarıları da ekledik. Ve böylece tatlı tavşanımız olacak. Aa, bu ne koku böyle? Aa, her şey yandı. Yumurta mahvoldu. Ne olacak şimdi?
Yes.
Ama aslında bir fikrim var. Bence tatlı bir yoğurt alabilirim ve üzerinde M&M's'ler vardı. Neyse, ben yoğurtu alacağım.
Sonra ise oraya tatlı bir bal eklemek istiyorum. Ah, hayır torunum, ver şunu bana. Bu arada bu bal değil, bu reçel. Aa, ben de açamıyorum. Hadi açalım. Aa, bu ne böyle? Reçel mi? Pekala, tadına bakalım. Fena değil. Ha, ablacığım ne yapıyorsun? Bu senin mi? Of ya. Ha, tamamdır. Kardeşim açtı. Aa, şimdi ise üzerine böyle koyacağım. Evet, yumurtaya çok benziyor. Şimdi ise lezzetli bir yemek nasıl sunulur göstereceğim. Aa, hazır beyazı da. Üzerine sarısını koyduk ve sunum hazır. Hadi afiyet olsun. Vay canına, her şey ne kadar güzel görünüyor. Hadi tadına bakalım. Aa, bu ne böyle? Pişmemiş mi? Hiç de iyi değil. Ah tamam, teşekkürler çocuğum. Ay, büyük annemi üzmemeliyim. Bu ne böyle? İlginç görünüyor. Lezzetli, tatlı bir şey. Sevdim aslında. Bu da yoğurt galiba. Bayıldım. Tamamdır. Bakalım burada ne var? Aa, bu tatlı tavşana baksanıza. Çok iyi olmuş. Acaba kim kazansa? Düşünmeliyim. Ha, bu arada bu ne böyle? Aman tanrım, bu çiğ yumurta fena değil. Hiç böyle bir şey denememiştim. Şef kazanıyor. Vay canına, biliyordum. Müthiş olmuş. Pekala. Bakalım Baskin Robbins'in lezzetli dondurmasını alalım. Torunlarım buna bayılır. Bir kaşık ekleyelim. Ah, bence lezzetli Oreo da eklemeliyiz. Harika bir şey. Ve şimdiki tabii ki şurubu da ekleyeceğiz. Eminim bu çok lezzetli olacak. Fazladan sıktık, kapağı kapattık ve açıp bekliyoruz. Karışımımızı dondurma makinesine döküyoruz. Tamam, şimdi de külah aldık. Ah, ne kadar tatlı. Ve üzerine marshmallow da serpmeliyiz. Şuna bakın ne kadar güzel. Yerine koyuyoruz. Hadi ikinci külahı da hazırlayalım.
Oh, yes.
Ah, o da lezzetli olacak. Tamamdır. Çikolatalı dondurmayı ekleyelim.
Bana öyle geliyor ki karidesler çikolataya çok iyi gidecektir. <laughs> Çok iyi. Bir sürü karides. Torunlarım için her şeyden bol bol ekleyeceğim. Ve tabii ki acı, çok biber çok iyi olacak. Çok acı biber mükemmel, açıyoruz. Bekliyoruz şimdi. Ah, hazır. Kokusu lezzetli. Neyse. Kedi mamasına o benziyor. Ah, iyi görünüyor aslında. Ve tabii ki süsleyelim. Solucanlar. Çok iyi. Tamam, her şey hazır. Yerine koyarım. Vay canına, iyi görünüyor dondurmalar. Ama kim başlayacak? Taş makas kağıt. <laughs> Ben kazandım. Tamam, sorun değil, başla. Vay canına, çok lezzetli görünüyor. Bayağı uğraşmış. Oh, ben de istiyorum ama. <laughs> Bu ne kadar lezzetli bir şey. Tez senin sıran. Vay canına, bu ne böyle? Solucanlar mı? Korkunç. Bunu ağzıma koymak istemiyorum. Bu iğrenç bir şey. Eğer büyük annem yaptıysa o zaman bu kötü bir şaka. Berbat. Ah, tamam, bitirdim. Bu zordu ama ben yaptım. Tamamdır. Pekala, dondurma alalım. Ekledik. Şimdi bir dilim pasta alacağım. Ah, gökkuşağı gibi resmen. Ve kapatıp açıyoruz. Tamamdır, hazır. Çok lezzetli olmuş. Şimdi hepsini dondurma makinesine dökelim. Ve külaha doldurup çikolatalı şekerlerle kaplayalım. Ah, bu hazır. Şimdi devam ediyoruz. İkinci dondurma için bir top aldık. O da vanilyalı olacak. Tamamdır. Ve tabii ki soğan ekleyeceğim. <laughs> Bu ne böyle? Kıyma mı? Oo, bu çok faydalıdır. Hadi ekleyelim. Çok iyi. Hadi karıştıralım. Ve hazır. Gerçek şu ki berbat kokuyor. Ama belki sonunda böyle süslersek çok daha iyi olur. Ah, baksanıza, bu köpek maması.
Bence çok ilginç oldu. Hadi tadına bakın. Aman tanrım, bu ne böyle? Tamam, ben başlıyorum. Korkuyorum. Aa, aslında iyi görünüyor. Bu çikolata. Ve üzerinde çikolatalı şekerler var. Çok lezzetli, mükemmel resmen. Tamam, ben hepsini yedim. Aa, aslında güzel görünüyor ama berbat kokuyor. Evet Ted, galiba korkunç bir dondurma aldım. Aa, aman tanrım, vay canına, bu korkunç bir şey. Anneciğim, buna bakamıyorum. Evet, bir şekilde bitirdim artık. Kendimi kötü hissediyorum. Neyse, bakalım sırada ne var? Ah, böyle vanilya dondurma alacağım. En çok vanilyayı severler. Sonra sütlü çikolata ekleyeceğim. Çikolata çok lezzetli kokuyor. Tamam ve tabii ki Nutella ekliyoruz. Bol bol ekliyoruz. Her şeyi ekledim galiba. Şimdi hiçbir şeyi püskürtmemek için kapatıp açıyoruz. Bekliyoruz. İşte bu hazır. Tamamdır. Şimdi dökelim ve külahımıza dolduralım. Şimdi ise jelibon ayıcıklarla süsleyeceğim. İşte ilk dondurma hazır. Sıradakine bakalım. Buna ihtiyacımız olmayacak. Aa, yanlışlıkla dondurmayı attım. Tamamdır. Aldık şunu ve şu mango dondurması olacak. Bu arada biraz yumurta da ekleyelim. Ah, mükemmel. Çiğ yumurtaya bayılırım. Böyle atalım, sorun değil. Ve tabii ki lezzetli bir burger. Ama tadına da bakmayı unutmayalım. Şimdi sizi karıştıracağız. Tabii ki kapağını kapatmayı unutmayın. Bekliyoruz. Ve hazır. Karışımı makineye döküyoruz. Ve tabii ki külaha dolduruyoruz. Ah, ne kadar lezzetli bir şey oldu. Ve üzerine balık da ekledik. Mükemmel. Sen benim ablamsın. O yüzden sen başla. Daha büyüksün. Hayır, sen başla. Tamam, o zaman bunu alacağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Anne, çok iyi. Aa, ben de alabilir miyim? Tabii ki sevgili ablacığım. He, şakaydı. Tabii ki hepsini kendim yiyeceğim. Yardımına ihtiyacım yok.
O zaman ben de kendi dondurmamı deneyeceğim. Hayır, bu ne? Balık kafaları mı? Hayır, ben istemiyorum bunu. Ted kardeşim, al ikinci dondurma ister misin? Uf ya, istemiyor. Tamam pekala, kendim yiyeceğim. Balık kafası berbat bir şey. Anne, bunu yemek zorunda değildin. Zorundaydım. Tamamdır, ben bir mutfak şaheserini yapacağım. Bir top çilekli dondurma alıyorum ve bir karıştırıcıya atıyorum. En sevdiğim çilekli dondurma. Ve şimdi ilginç bir şey. Buraya cips ekliyoruz. Teddy bu nachoslara bayılıyor. Ve biraz da bal ekleyelim, tatlı bir şey olsun.
Okay.
Harikadır. Şimdi kapağı kapatıp karıştırıyoruz. Neredeyse hazır. Tamamdır, dolduruyoruz. Ve üzerine böyle şeyler ekliyoruz. Bu sabah kahvaltısı. Tamam, hazır. İkinci dondurmaya ne yapalım? Yine alıyoruz vanilya dondurmayı. Vanilyalı dondurmaya bayılırım. Bence bir top yeterlidir. Ama bir şey ekleyeceğiz çünkü böyle daha sağlıklı. Tabii ki brokoli. Torunlarımı onları yemeye zorlamalıyım. Ve biraz da ketçap. Müthiş olmuş. Hazır. Şimdi kapağı kapatıp açıyoruz makineyi ve bekliyoruz. Harika. Şimdi dolduruyoruz ve külahın altına böyle koyduk. Külahı ve içine doldurduk. Bu arada bir şey eklemek gerekiyor. Tabii ki ketçapın içine kızarmış patates ekleyeceğiz. Üzerine ne serpsem? Tabii ki böyle kalacak. Vay canına, hadi bakalım. Ay, ilginç, ne var burada acaba? Aa, bunlar çok lezzetli görünüyor. Aman tanrım, çıtır çıtır. Bende de kırmızı bir şey var ve patates kızartması. Bu arada patates severim. Çok iyi. Hadi tadına bakalım. Dondurma yemenin bu kadar hızlı olmasının güvenli olduğundan emin misiniz? Bakalım ne var sizde? Neyse, büyükannenin yaptığını gerçekten sevdi. Ama görünüşe göre Ted sevmedi. Hadi Ted, yapabilirsin. Sana güveniyorum. Oo, yapabilirim. <laughs> Bitirdim. Hadi çak.